Fatih Hoca'nın mükemmel Trabzonspor'u her hattıyla. Bir gol eksikti sadece.
Ben sana söyleyeyim mi? Dün akşam Fatih Hoca dedi ki ben dedi şampiyonluğun en büyük iki adayından biriyim dedi.
Buyurun.
Yani burada
Dedi.
Galatasaray'a hem fizik olarak öyle bir kafa tuttu ki belki oyunun bazı bölümlerinde Galatasaray hakimiyeti vardı ama harika bir derbiydi bir kere. Niye diyeceğim? Golsüz derbi olur mu? Evet, derbi böyle olmalı. Kontrollü, az hata yapan, değil mi? Zaman zaman mesela 20 tane pozisyon 4-4 olsa benim için keyifli bir derbi diye. Hakikaten iki tane Türkiye şampiyonu takımın derbisi bu. Ben şöyle değerlendiriyorum. Bu iki takımı Avrupa'da yarıştırabilirim. Mesela ikisi de yarışabilir.
Yani
Ben o gözle bakıyorum. Yani Galatasaray zaten yarışıyor ama Trabzonspor'da daha gelişen bir takım. Galatasaray 4. senesi. Oturmuş bir takımla oynuyor.
çok.
Trabzonspor'un kadrosunda 4-5 tane geçen sene oynamayan oyuncular var. Ve geçen sene hafta ne demiştim ben? Defansif olarak sıkıntıları olan bir takım demiştim. Defansının da çok başarılı oynadığını, çok <coughs> iyi gelişme gösterdiğini, uyumlu olduğunu gördüm. Ve şu anda Türkiye'nin en iyi orta saha oyuncusu, hatta en iyi futbolcusu Trabzonspor'da. İddia ediyorum.
19 yaşındaki mi?
Ha?
Olay mi?
Ulay müthiş.
Değil mi?
Yani bir insanda bu kadar mı meziyet olur?
Yeni bir Kante mi acaba bu?
Yani bilmiyorum ama bence orada oynatmak biraz lüks onu.
Değişik bir isim. Çok klas.
Onu biraz daha önde oynatırsan rakipleri var ya çok sıkıntı yaratır.
Torreira bile yoruldu kovalamaktan.
Yani müthiş oyuncu.
Evet.
Yani bir kere devrilmiyor, yalandan yatmıyor.
Evet.
Müthiş baskı yapıyor, koşu, dribling yapıyor. Terse dönüyor, iki ayağı var, şut atar, golcü. Yani Trabzonspor harika bir oyuncu şey yapmış. İkinci üst üste 90 dakikayı seyrediyorum. Bayıldım.
Kime yaradı? Birer puan iyi mi herkes için? Galatasaray, Trabzon.
Önce Galatasaray aradı. Galatasaray bir puanı kurtardı diye bakıyorum. Hele ilk yarı itibariyle maç 2-0 falan olabilirdi.
Olabilirdi.
Ha, ikinci yarıda da tamam Galatasaray'ın da kaçırdığı bir iki tane var ama Galatasaray yorgunu bilemem ama Trabzonspor fiziki açıdan bu ligin en iyisi şu anda.
Yorgun mu Kaya abi Galatasaray?
Yani Samsun mu, Trabzon mu, Göztepe mi düşününce Trabzonspor fizik açısından bu ligin şu anda en iyisi. Bunu sonuna kadar götürüyor ama sessiz sedasız da oradan bir Fatih Tekke profili gelecek mi gelmeyecek mi biliyorsun, biz bunu aylar evvel burada ifade ediyorduk değil mi?
Geliyor. Geldi de. Siz söylediniz. Kendi adına da şunu söylüyor. Acele etmeyelim diyor hiçbir şey için.
Tabii hiçbir şey yok. Daha yeni bir takım kuruluyor.
Hep bunu belirtiyor. Her hafta söylüyor.
Ve dün bir şey duydum. Yanlışsa düzelsinler, bu alınan birçok oyuncunun menajeri yokmuş galiba. Menajer vasıtasıyla alınmadığı söylendi. Doğrudur yanlıştır bilemem ama eğer öyleyse o işe devam etsinler.
Varım diyorsunuz.
Yani ki Trabzonspor'da bir iki tane oyuncu da mesela Muçi yani biraz gayretli ama oyun içinde bir etkisi yok. Bir sol ayağıyla bir pas attı Zubkov. Zubkov mesela maçın iyilerinden ama rakip kale için tehlike değil. Yani ONUACHU ile daha fazla topu buluşturma.
Bir şutu direkten döndü. Buluşturması gerekiyor.
Sağ ayağıyla vurdu. O zaten öyle bir pozisyon olarak saymıyorum. O direkten dönen top. Direkten vurursun zank diye kaleden geri gelir ya.
Ama mesela bu oyun mesela şey hiç oyunda yoktu. Hatta aldı onu 75'te. 75'e kadar da nasıl dayandı onunla ilgili. Geçen hafta AUGUSTO.
Augusto, Felipe Augusto.
AUGUSTO hiç yok oyunda.
Evet, Felipe Augusto.
Yani baktığın zaman maçın en iyileri sağ bek, SAVİC oynadığı süre içinde. Sona giren stoperi de beğendim. Çabuk. Belli ayağa kabiliyetli bir oyuncu değil ama seri, sert ama çabuk da oyuncu.
Bania sert. Çabuk.
Mesela o sağ bek de öyle. Hemen yakalıyor hiç. Barış'a hiç sıfır imkan verdi. Havadan top vermiyorlar. Bence çok iyi bir kaleciler almışlar. Yani TRABZONSPOR Ocak'ta işte eksiklerini giderirse ve doğru oyuncular alırsa belki bu sene değil ama önümüzdeki senelere biraz da dediğim gibi o Trabzon basını yine üstüne basa basa söylüyorum.
Onu belirtiyor Fatih Hoca.
<clears throat> Fatih'in arkasında olurlarsa bence iyi bir düzen kurdular.
Sakin olun.
Gerisi gelir. Artık seyirci dün akşam bütün Türkiye'de maçı seyreden herkes dedi ki bu TRABZONSPOR şampiyonluk adayı.
Kesinlikle. Dünden 0-0'ı bu tarafa bugüne alırsak çok büyük bir derbi. İstanbul derbisi var. Muhtemel 11'ler değişikliği.
Dünkü maçın hakemi de öyle kritik pozisyonlarda Trabzonspor'un aleyhine şeyler verdi ki pozisyonlarda. Mesela böyle ufak arada bir itme çekme oluyor yani onları oynat kardeşim. Mesela TRABZONSPOR hücum ederken hızlı hücum eden bir iki tane Trabzonspor'un çok önemli önünü kesti.
Cihan Aydın.
Ama penaltı kararı doğruydu. Ben orada penaltıyı verir dedim, VAR girer devreye ama 87.
Sara'nın
86 mı?
Osimhen Bania mücadelesinde.
Osimhen. Osimhen'le Banya.
Evet. Peki dünden bugüne gelirsek.